Ah be kızım. Ah be. Ne diye attın ki kendini? Gel. Gel. Hadi. Hadi. Hadi ne olur. Allah'ım sana çok şükür. Gel. Gel. İyi misin? Ha? Hadi. Ha?
Hocam! Ay yok. Ay yok. Ay olamaz. Ay yoksa öldüm mü ben? <laughs>
Yok yok. Ölmedin, yaşıyorsun, merak etme. Korkma, zavallı öldüm sanıyor. Yok yok. İyisin, yaşıyorsun, yaşıyorsun. Ha?
Hocam, ölüleri siz burada mı karşılıyorsunuz? Ay hocam ben cennete mi düştüm? Sizinle karşılaştığıma göre kesin cennetteyim. Ben zaten inanmamıştım sizin sahte hoca olduğunuza.
Sahte mi? Hoca, hoca mı? Ne diyorsun sen Allah aşkına ya? Ya ben zaten hocayım da sen, sen beni nereden tanıyorsun ki?
Ah hocam. Size öbür taraftan kötü haberlerim var.
<laughs> Ne taraftan?
Hayatınızı onun için feda ettiniz. O Zehra var ya, o Zehra. Evleniyor.
Ya Zehra kim kardeşim? Ne diyorsun sen ya? Tabii oksijensiz kaldı bir ara, kafa gitti.
Hocam, Zehra diyorum.
Yazık. Ya Zehra kim? Neden bahsediyorsun? Kim Zehra ya?
Tamam hocam, tamam. Ben sizi çok iyi anlıyorum. Zehra'yı unutmaya çalışıyorsunuz. Ama artık bunun bir önemi kalmadı ki. Her şey geride kaldı. Artık bu taraftayız hocam.
Ne taraftayız?
Hocam öldük ya.
Tövbe estağfurullah. Ya güzel kardeşim. Ölmedik, ölmedik. Sen köprüden atladın, ben de seni kurtardım. Bana denk geldin yani.
Ne yani?
Ha.
Biz şimdi ölmedik mi hocam?
Ya ölmedik, niye ölelim ya? Demek ki bizim daha görecek günlerimiz varmış. Ölmedik yani.
Nasıl ya? Siz de mi ölmediniz hocam?
Allah'ım, Allah aşkına. Aklı başında bir kadın çıkar karşıma ya. Yahu ben alt tarafı bir kaza geçirdim ama ölmedim. Yaşıyorum yani. Yaşıyoruz. Ölmedik. Allah Allah. Hadi kalk kalk. Kalk hadi kalk. Gel. Gel. İyi misin?
Ölmediniz de mi?
Tövbe estağfurullah. Ölmedim. Hadi yürü yürü. Hadi yürü. Eviniz nerede sizin? Hadi hadi.
Burası mı?
Burası.
İyi. Şimdi bak şu intihar işlerinden falan da vazgeçiyorsun yani. Öyle iş mi olur ya? İntihar da neymiş? İnsanlar ne hayatlar yaşıyor, hayatlarına devam ediyorlar yine. Senin derdin onlarınkinden daha mı fazla?
Aslında değil.
İntihara değer mi ya?
Değmez tabii. Ah o Zehra'nın yüzünden canımdan oluyordum az kalsın.
Of hoppala bak şu Zehra takıntısından da vazgeç artık. Zehra sende takıntı olmuş. Ya koy ver gitsin, Allah'ından bulsun de gitsin yani.
Evet hocam haklısınız. Allah'ından bulsun.
Evet.
Zaten size yaptığı şeyler yenilir yutulur cinsten şeyler değildi.
Of ya bakın bak kaç kere dedim ben Zehra diye birisini tanımıyorum. Hayatımda görmedim. Zehra benim hayatımda yok.
Hocam demek Ziya Hoca numara yapıyor yine. Tabii ya. Kertenkele olduğu ortaya çıktı. Acaba nasıl hastaneden çıktı ki? Heh, depo patlamıştı. Hocam sahiden siz nasıl iyileştiniz?
Hı.
Yani herkes sizin öldüğünüzü söyledi. Cenaze namazınız bile kılındı gözümün önünde.
Ben de onu anlamış değilim. Bir sene hastanede yattık. Herkes bizi öldü biliyor ya. Hadi öldürmeyi geç. Ölmeden mezara koymuş resmen ya.
Ben değil. Sizi Zehra koydu mezara.
Bak yine Zehra diyorsun. Yapma ya.
Hocam ama siz öldükten sonra evlenmeye kalktı duymuşsunuzdur.
Duymadım. Bana ne ya? Evleniyorsa evlensin. Evlilikte keramet vardır derler. Hayırlı uğurlu olsun.
Hı hı. Tabii tabii. Bunları hep acınızdan söylüyorsunuz. Eminim siz de çok üzüldünüz.
Ya niye üzüleyim? Ben de bunu anlamıyorum. Zehra diye birini tanımıyorum. Tanımadığım birisi için ben niye üzüleyim ya? Allah Allah üzülmedim.
Hocam gerçekten Zehra'nın evlenmesine üzülmediniz mi?
Ay afakanlar bastı. Zehra, Zehra, Zehra. Yeter ya. Yeter. Vallahi yeter.
Tamam hocam haklısınız. Sizin yerinizde ben de olsam unutmaya çalışırdım. Sen bittin Zehra. Ziya Hoca'nın yaşadığını asla öğrenemeyeceksin. Zehra asla Ziya Hoca'yı görmemeli. Görürse evlenmekten vazgeçer. Evet ben gideyim hocam. Teşekkür ederim beni bıraktığınız için ve kurtardığınız için.
Ee, ha bana bak. Şu intihar işlerinden de vazgeç tamam mı?
Tamam. Görüşürüz. Ne oluyor ya?
Malikane de malikane be. Yuh. Kaç tane odası vardır lan bunun? Hayatlara bak. Bir de intihar etmeye kalkıyor ya. Ulan aynayı da patlattın zaten. Öf.
Melis. Melis. Ne bu halin böyle senin ha?
Yok bir şey anne.
Nasıl yok bir şey ya? Meraktan çatlattın bizi. Şu haline bak.
Ya tamam yok bir şey anne. Parka gittim. Fıskiye patladı falan bir şey.
Ya Allah'ım.
Melis güzel kızım.
Babacığım.
Ay nasıl merak ettik seni. Ne bu halin böyle?
Kızım, kızım. Neredeydin? Bizi çok korkuttun. Aklım çıktı benim yüzümden sana bir şey olacak diye.
Yok bir şeyim dedeciğim. İyiyim.
Canım, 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 canım.
Hepinizden çok özür dilerim. Zehra, şey, ben sana haksızlık ettim ya. Bugün düğüne katılmayı çok istiyorum. Senden intikamım çok acı olacak Zehra. Ziya Hoca ölmemiş, yaşıyor. Ve sen onun hayatta olduğunu bir başkasıyla evlendikten sonra öğreneceksin.